Videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, başlıktan ve kapaktan da anlayacağınız üzere Critical Ops'ta aim'i nasıl daha iyi bir şekilde geliştirip nasıl adamları tak tak H S'den vurabilirim adlı bir video çekiyorum. Bununla alakalı bir video YouTube'a göndermiştim fakat fazla detaya girmediğimi fark ettim o videoda. Bu yüzden bu videoda daha detaylı anlatımlarla beraber olacağım sizlerle birlikte. Ee, ilk olarak aim geliştirmek için botlarla beraber antrenmana girip botlara genelde H S atmaya çalışıp, yani genelde H S odaklı oynarsanız adamlar zaten direkt tak tak vurabilirsiniz. Bu yüzden H S odaklı oynayın. Botlarla ilgili bir işte. Mesela ben herkese şu an tak tak H S vuruyorum ama e, gerçek adamlarla da vurmam lazım. O yüzden gene hem video için aim kasayım hem de videoda size anlatayım diye böyle bir video çekmek istedim. Ee, videoya başlamadan önce zaten başladık ki abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yakın bir zamanda da beraber canlı yayın açacağız da vakit bulamıyorum canlı yayın. Bu yüzden açamıyorum canlı yayın. Ama açacağız tabii ki ve üçlü öldürme yapmışım hepsi H S'den. Ee, ikinci yolumuz ise abi aim'i şöyle tutmak. Aim bu şekilde tutarsanız adama böyle H S, yani adamın hiz-, kafasının hizasında tutun aim'i. Böylece daha H S'ye yakın vurmuş olursunuz ve daha kolay öldürürsünüz adamı o sizi vurmadan. Genelde Ranked'da en çok yapılan hatalardan biri bu zaten. Adam lan dur. Adam mesela gelmiş şöyle yürüyor. Şöyle aim'i şöyle tutmuş şöyle yürüyor. Sonra adamı vuramıyor. Bazen vuruyor da yani vurma ihtimali çok düşük oluyor yani. Öyle de rankı kaybediyoruz ve sinir krizi geçirip oyunu kapatıyoruz tabii ki. E, herkes de bir kere olmuştur yani bu. Ee, sonraki taktiğimiz abi eğitim alanları map'inde olacak. Ee, eğitim alanları map'indeki taktiğimiz ne olabilir diye soracaksınız. Ee, bu yoldan buraya geliyorsunuz zaten biliyorsunuzdur. Target pratik mi ne öyle bir şey. Ee, sonra burada start yeri var. Ee, start'a basıp oynayabilirsiniz ya da böyle vurabilirsiniz. Start'a basıyoruz şimdi. Adamlar çıkacak böyle. Sayıyor mesela. Ee, bu şekilde adamları vurup kazanmaya çalışıyorsunuz yani. Bu da refleksleri geliştiriyor. Öyle. Hem aim hem refleks geliştiriyor. Bir sağdan bir soldan adam çıkar ya, onun gibi düşün.
Ee, bu şekilde adamları tak tak vuruyorsunuz. Ee, bu şekilde her gün her gün böyle bir saat antrenman yapsanız zaten yaklaşık bir haftada aim'inizi iyice geliştirirsiniz. Zaman, zaman buldukça yapın abi bu eğitimi. Ya ben de jiroskop açık olduğu için jiroskopa alışmaya çalışıyorum. Bu yüzden iyi oynayamıyorum pek. Olsun ama sıkıntı yok. Ee, bu şekilde adamları vurup reflekslerinizi bir de aim'inizi geliştiriyorsunuz. Ee, sonra başka anlatacağım yerler de var. Onlara da geçeceğiz. Ama şimdi bitireyim ben. Tamam, bitti. Şimdi anlatacağım başka konulara geçelim. Diğer taktiğimiz ise şu ortadaki crosshair'ı ayarlamak. Şu ortada gördüğünüz crosshair'ı ayarlamak. Bunu nasıl ayarlarız? Ayarlara giriyorsunuz. Buradan e, oynanışa geliyorsunuz ve şu nişan büyüklüğü, bakın ben kırk ikide kullanıyormuşum ya da kırk üç, öyle bir şeyde. Sizde bu şu ellide olabilir mesela, nasıl diyeyim, böyle olabilir. Bunu kendinize göre ayarlayacaksınız. Nişan büyüklüğünü ben kırk üçte kullanıyorum. Genelde iyi oluyor ve bir diğer taktik ise dokunma düzeni. Ee, benim dokunma düzenim, bir dakika şunu şöyle alalım. Benim dokunma düzenim bu şekilde. İsterseniz kendinizinkini de böyle yapabilirsiniz ya da kendinin, kendinizinkini ayarlayabilirsiniz dokunma düzeni olarak. Ee, tamam, burası böyle kalsın. Ee, benim grafiklerim videolarda donma kasma olmasın diye bu şekilde en düşükte kullanıyorum ben. Daha iyi videolarda donma kasma olmasın. Kontroller, dokun-, dokunmatik nişan, ekran nişan hassasiyeti, bunu da ayarlayacaksınız kendinize göre. Ee, isterseniz de eğer telefonunuzun, telefonunuz jiroskop destekliyorsa buradan jiroskop da ayarlayabilirsiniz. Jiroskop ayarları bu şekilde. Bu şekilde alırsınız siz jiroskop ayarlarını. Neyse. Ee, taktikler bu şekilde abi. Eğer dediklerimi uygun bir şekilde yaparsanız, düzgünce her gün her gün yarım saat kırk beş dakika falan yaparsanız düzgünce aim kasabilir, rank da atlarsınız. Ee, videolarda ben çok iyi oynayamıyorum fakat video içi bayağı iyi oynuyorum. Siz benim kötü oynadığıma bakmayın video içi. Bir sonraki Critical Ops videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.